Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine çok sevdiğim bir lezzetle karşınızdayım. Bugün birlikte tavuklu keşkek yapacağız. Gördüğünüz gibi muhteşem görünüyor. İnanın lezzeti de bir o kadar muhteşem. Mis gibi kokuyor. Tavuklu keşkek için arkadaşlar aşurelik buğday ve tavuk varsa elinizde hemen kalkın, videoyu izlerken sizler de yapın. Çok bekletmeden yapım aşamasına geçelim. Keşkeğimiz için 2 adet tavuk butu kullanıyorum ben. 2 litre suya tavuk butlarımızı koyarak düdüklü tenceremizi kapatıyoruz ve 30 dakika pişmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. 30 dakika sonra kontrollerimi yapıyorum. Düdüklü tenceremi açtım ve gerçekten güzel lime lime tavuklarımız pişmiş. Hemen pişen tavuklarımı bir tabağa alarak soğuması için bir kenara bırakıyorum. Daha sonra tavuklarımızı küçük küçük parçalara diderek keşkeğimizin içerisine tekrar ilave edeceğiz. Bu arada buğdayımı arkadaşlar bir gün önceden ılık suya koyarak beklettim. Şu an yıkadım, süzdüm ve buğdaylarımı tavuk suyunun içerisine ekleyerek düdüklü tenceremizin kapağını kapatıp 1 saat kısık ateşte pişmesini bekleyeceğim. 1 saat sonra görüşmek üzere. Evet, kontrollerimi yapıyorum. Tam 1 saat pişirdim ama çok kısık ateşte pişti. Çok güzel olmuş. Kesinlikle dibi tutmadı arkadaşlar. Suyumuz çok ideal gelmiş. Hemen didilmiş olan tavuklarımı ilave ediyorum. Bu şekilde yaklaşık bir 15 dakika kadar tahta kaşık yardımıyla pişirmeye devam edeceğim. Tuzumuzu da ilave ettikten sonra kaynamış 2 su bardağı suyumu ilave ediyorum. Çünkü çok koyu. Ben çok koyu lapa gibi sevmediğim için birazcık hafif sıvı yapmayı tercih ediyorum. Evet, bakın 2 bardak su tamamen iyi geldi. Bu şekilde arkadaşlar yaklaşık 15 dakika pişirdim. Tahta kaşığımızın arkasıyla alttan alıp yukarıya doğru eze eze pişirmeye devam edelim.
Ve buğdaylarımızın tamamen ezilerek kıvam haline getirmeye çalışıyoruz. Benim keşkeğim hazır gibi arkadaşlar. Tam istediğim kıvamda. Çok lapa yapmak istemiyorum çünkü benim çocuklarım çok lapa sevmiyor. Birazcık dişe dokunur kıvamda bırakmayı tercih ediyoruz. Lapa seven, çok pişmiş seven arkadaşlar bu pişirme aşamasını birazcık daha artırırsa istedikleri kıvamı elde edeceklerdir. Benim için bir 15 dakika yeterli oldu. Evet, gayet güzel kıvamına geldi. Tam istediğim gibi, çok koyu değil. Harika bir lezzet arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Mutlaka bir keşkek yapın. Çocuklarınız çok sevecektir. Özellikle köy tavuğunu kullanırsanız lezzetini ikiye katlarsınız arkadaşlar. Keşkeğimizi bir kenara aldıktan sonra üzerine dökmek üzere sosunu, tereyağını hazırlıyorum. Bir miktar tereyağı ve bir çay kaşığının yarısı kadar pul biber ya da toz biber de atabilirsiniz. Keşkeğimiz servise hazır. Dinlendi. Birazdan servis tabağına alacağım. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel, akışkan, harika kıvamı. Keşkeğimize birazdan son dokunuşlarımızı yaparak servise hazır hale getirmiş olacağız. Videomuzu izliyorsanız ve beğeniyorsanız lütfen beğenme tuşuna dokunmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı mutlaka bekliyorum arkadaşlar desteklerinizi. Ve yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız zil tuşuna basarak haberdar olabilirsiniz. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet olsun. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.